Hazırız değil mi? Açıldı mı? Hazırız değil mi? Açıldı mı? Merhaba çocuklar. Evet. Ders başlıyor. Ercüment. Ne yapıyorsun Ercüment?
Efendim öğretmenim.
Bak bak bak. Oğlum ders başladı. Döneceğiz. Hadi bakalım. Hadi. Hadi.
Özür dilerim öğretmenim.
Tamam, bir daha olmasın Ercüment. Bak çekerim kulaklarını. Buradan gelemediğimi zannetme. Oraya gelirsem çekerim kulaklarını.
Anne, öğretmenim kulaklarımı çekecekmiş.
İdil.
Anne! Anne gel gel, açılmıyor. Öğretmen bana sesleniyor. Anne!
İdil, duyuyor musun kızım beni?
Öğretmenim duyuyorum ama göremiyorum.
Yahu ders başladı hala, Allah'ım ya Rabbim. Nasıl görünüyorum? İdil. Evlat. Heh, aferin kızım. Gördün mü? Ha, dön bakayım, dön. Tamam. Bak ders başladı kızım.
Şimdi geliyor hocam.
Hadi bakalım. Şimdi kim var orada başka öğrencilerden?
Ben varım öğretmenim.
Sen kimsin?
Öğretmenim ben derse böyle katılacağım. Olur mu? <laughs>
Evladım bırak şimdi şaka yapmayı. Hadi hadi dön bakayım bana. Şimdi ders başlıyor. Evet, bugün bakın neler anlatacağım size. Bugünkü dersimizin konusu atasözümüz. Evet, dün kaldığımız yerden devam edecektim ama bugün atasözüyle başlayalım ve öyle sonlandıralım istedim. Tamam mı? Hazır mıyız? Size şimdi bir atasözü soracağım. Lan telefon çalıyor. Bir dakika. Hemen geliyorum çocuklar.
Ay, arkadaşlar öğretmenim telefonu çaldı. <laughs> Bir de bize diyor ki telefonlarınızı açık bırakmayın.
Ben de oyun açayım o zaman.
Aynen, ben de oyun açayım, oynayalım beraber.
Merhaba.
Sen de açsana Sabri.
Eksik olmayın, sağ olun. Siz nasılsınız?
Ercüment bak ne yaptım.
İyi yapmışsınız.
İdil.
Ben hafta içi uğrayacağım zaten. Salih'le görüşürüm.
İdil bak.
Sabri ne yaptı çok...
Tamam. Peki görüşürüz. Sağ ol.
Öğretmen geldi be.
Öğretmenim biz çok uslu durduk siz yokken. Hiç ses çıkarmadık değil mi? Çözsene.
Öğretmenim Ercüment kamerasını kapadı.
Açtı be.
Çocuklar orada mısınız?
Buradayız.
Evet.
Buradayız.
Kusura bakmayın, Milli Eğitim Müdürlüğü'nden aradılar. Bakmak zorundaydım. Artık idare edeceğiz. Ne yapalım? Bizim de böyle bir şeyimiz var. Ama olsun. Siz sakın bunu yapmayın ha. Ders yaparken öyle oraya buraya kaytarmak yok. Tamam mı? Ha, seviyorum sizi.
Tamam.
Biz de sizi seviyoruz öğretmenim.
Evet. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Evet, geldik atasözümüze. Hazır mıyız?
Hazırız.
Hazırım be.
Abanın kadri yağmurda belli olur. Evet. Bu atasözümüzle ilgili fikri olan var mı çocuklar? İdil?
Öğretmenim benim bir fikrim yok.
Peki. Suat?
Öğretmenim aba ne?
<laughs> Evet. Ercüment, bir de sana soralım bakalım.
Öğretmenim, benim 3 tane abam var. İkisi evli, biri evde.
Söyle.
Yalnız bu iki evli olanın birinin isminin, oğlunun ismi Kadri. Bu Kadri, ya yalnız o benim yer ama Kadri yağmurda benim, o çocuk zaten belli be ya. Nasıl yağmurda mı belli olur öğretmenim?
<laughs> Ay, İlahi Ercüment evladım. Sen beni güldürdün, Allah da seni güldürsün. Evet arkadaşlar. Ercüment arkadaşımızın söylediği gibi aba bazı yörelere göre abla olarak da kullanılan bir deyimdir, kelimedir. Fakat burada aslında aba rüzgara ve yağmura karşı dayanıklı bir giysinin, kıyafetin ismidir. Kadir ise etrafımızda bulunan, sağımızda, solumuzda, komşumuzda isim olarak kullanılır. Fakat kadir kelime anlamı olarak kıymet, değer demektir. Yani şöyle anlayabiliriz buradaki atasözünden: yağmura, rüzgara dayanıklı bir giysinin kıymeti yağmur yağdığında belli olur diye söylenmiş. Bu böyle bir atasözümüz. Aslında varlığından bile haberdar olmadığımız fakat yokluğunda aa bu nerede, ne zaman, keşke olsaydı dediğimiz birçok şey yaşarız hayatımızda. İşte bunlara örnek bir kısa bir filmimiz var. Hadi izleyelim.
Bir şey bizi maymun ediyorlar arkadaşım. Herkes aynı Herkes aynı yemekleri yiyor.
Eren. Eren.
Herkes aynı filmleri seyrediyor.
Eren.
Sonucunda küresel ısınma da meydana geldi tabii.
Ne?
Oğlum düzgün cevap versene ya.
Söyle.
Bir şey rica edeceğim annem ya. Şu yemeğin altını kapatır mısın? Ayağıma krem sürdüm de ben şimdi kalkamıyorum.
Bekle bir dakika.
Dünyanın geçmişte de aşırı ısındığı yahut buzul dönemlerine girdiği
Ben de kalkacağım zannettim ha. Ne olur oğlum bak yanacak ama altı.
ancak bu dönemler tamamen doğanın kendi olağan sürecinde gerçekleşti.
Ya bir dur.
İyi hadi bir dur.
Ne? Çok güzel, şarjım bitti.
Oh çok sevindim. Şimdi yemeğin altını...
Allah'ım her yere bir şey koymuşlar.
<laughs> Şimdi yemeğin altını kapatırsın.
Peki küresel ısınma nasıl oldu? Sebebi neydi? İnsan, Homo sapiens, Homo sapiens sapiens. Yani küresel ısınma doğal olmayan bir
Kapattın mı yemeğin altını?
Kapattım.
şekilde tamamen insan eliyle meydana geldi.
Oh çok iyi yapmışsın.
Peki insan yeryüzünde yüzyıllardır
Hayda. Elektrik gitti ya.
Ya telefonu şarja koyuyorum, elektrik gidiyor. Ne güzel.
Neyse şimdi karanlıkta oturmayalım. Şu geçen alışveriş listesine yazdım ya mum. Onları almışındır. Getir yakalım.
Sen o listeyi çok güzel yazmışsın anneciğim de. Ben o mumları almadım bu devirde ne gerek var diye.
Yok artık almışındır be çocuğum ya. Hay Allah ya. Bak oğlum sana bir atasözü öğreteyim.
Hmm.
Abanın kadri yağmurda bilinir. O önemsemediğim mum bak şu an hayatımızı kurtarırdı.
Güzel.
Osman sen de bir şey söylesene. Baban nerede?
Elektrik gitti, adam da gitti ha. Vallahi yok burada.
Allah Allah. Uyudu mu acaba?
Kayboldu. Oo helal. Bak senin söylemiş olduğun atasözünü babam bize gösterdi. Görüyor musun?